Bursa.
Dünyanın kaderini bağrında büyüten şehir. Bugün tarih kitapları Osmanlı'dan bahsediyorsa bunu biraz da Bursa'ya borçludur. Bursa, dünyayı 600 yıl yöneten bir düşüncenin filizlendiği kara parçası. Bursa'nın Orhan Bey'le tanışmadan önce de bir tarihi vardı kuşkusuz. Ama Orhan Bey'in babası Osman Gazi'nin vasiyetine uyup Bursa'yı fethetmesi Bursa'ya eskiyi unutturdu. Dünya üzerinde Bursa kadar apaçık bir devrin malı olan başka bir şehir görmek mümkün değildir. Bursa baştan ayağa Osmanlı'dır. Kutlu bir başlangıcın dünyaya yayıldığı yerin ismidir. Osman Gazi, Orhan Gazi ve Murat Hüdavendigar türbeleri, tarihi Tophanesi, Ulu Camii, Orhan Camii, Yeşil Cami, Emir Sultan Camii ve Yıldırım Bayezid Külliyesi gezi güzergahımızdaki yerler olup Bursa bugün o başlangıca şahitlik eden eserlerle dolu ve zamanın yıkıcılığına inat canlılığıyla sizi bekliyor.
Bursa Seyir Defterinden bazı satır başları.
Dünyanın en büyük açık hat müzesi olan Ulu Cami'nin başından neler geçmiştir?
Çinileriyle ünlü Yeşil Türbe ve Külliyesi kim tarafından ne zaman yapılmıştır?
Yıldırım Beyazıt Külliyesi'nde hangi yapılar bulunmaktaydı?
Orhan Gazi döneminde dikilen dev çınar, tarih içerisinde nelere şahit olmuştur?